Şimdi de Karayılan Savaş Destanı adlı şiiri 6D ve 6 sınıf öğrencilerimizden Özlem KUŞ Ahmet Mustafa Yağmurlu okuyacaktır.
Karayılan der ki harbe uçurak, Kilis yollarından kelle getirek, Fransız adını bütün kaldırak, neylemeli aslan Mulla vuruldu.
Fransız topları leyleye vurdu. Salladı salladı Antep'e vurdu. Yılan Bey uzuna bekçi mi durdu? Neylemeli aslan Mulla vuruldu.
Atıyor da zalim gavur atıyor. Mulla Bey'im şehit olmuş yatıyor. Küçük Mehmet çetelerin kaçıyor. Vur gavuru dayanmaz Mulla Bey'e.
Anama söyleyin damda yatmasın. Çuha şalvarını uçkur takmasın. Oğlum gelir diye yola bakmasın. Neylemeli aslan Mulla vuruldu.
Karayılan der ki öldüm gaziler. Kurşun değdi yaralarım sızılar. Evde yetim kaldı emlik kuzular. Neylemeli aslan Mulla vuruldu.
Atına binmişti elinde dizgin. Çeteler içinde yılanım azgın. Olduğu cephede hiç vermez bozgun. Vurun Türk uşağı Antep gidiyor.
Antep'in koleji yücedir yüce. Topların sesinden yatılmaz gece. Gözünü sevdiğim savcılı hoca. Neylemeli aslan Mulla vuruldu.
Kolumu salladım toplar atıldı. Karataş içinde çete koymadı. Karşıdan göründü düşman kalmadı. Vurun arkadaşlar namus gündür.
Şığın dağı derler bir ova yazı, yazıda yaylar koyunla kuzu. Gözünü sevdiğim Türk Elif kızı, neylemeli aslan Mulla vuruldu.